Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball yirmi beş oynayacağım. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen takımımıza bakalım. Arkadaşlar bu hafta zaten F, e, eFootball yirmi altı çıkacak. Yani bu ilk ve son olabilir. Oyuncularım böyle. Kadrom böyle. Arkadaşlar sadece burada bir tane maç yapacağım. Hemen maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçı Y Z'ye karşı yapacağım. İstiyorsanız P V P'ye de karşı
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Y Z yapay zeka. Evet bakalım. Maçımıza geçelim.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Arkadaşlar bu arada kendi kendime süper yıldıza karşı oynuyorum.
Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Adamsın Mbappe. Mbappe verdi Belletti.
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair Saka!
Açtı Saka. Adamsın be Saka.
Oo, müthiş bir gol!
Bukayo Saka.
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı.
Kral attı ya.
Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler.
Hmm. Evet.
Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir.
Arkadaşlar direkt maçın başında golü bulduk. Çok güzel oldu.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Kante. Adam.
Büyük şans!
Adam.
Çabasının karşılığını aldı.
Keşke de gerçekten bir oynadım ama oynamıyorum.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Korkunç. Evet, korner. Manchester City. Adamsın.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Kamara.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var.
Mbappe.
Saka.
Belletti.
Beyetti.
Açtı ortayı. Messi. Messi o küçük boyuna nasıl vursun?
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Gider. Orta taç kullandı. Deniz Bergkamp. Bergkamp. Bombacı Bergkamp.
Bitirebilecek mi?
Bombacı son anda tuttu kaleci.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Messi. Bir daha.
Ve şut!
Bergkamp.
Ve top ortada.
Savunmadan döndü. Bergkamp. Adamsın Bergkamp. Ne yaptın oğlum?
Ve şut geldi.
Bergkamp. Bir daha vurdu ve bomba gol.
Top ağlarda.
Deniz Bergkamp.
Coştular resmen.
iki sıfır.
Durmak bilmiyorlar.
Süper yıldıza karşı.
Enfes bir gol.
iki sıfır öndeyiz.
Ustaca bir dokunuş.
Şiir gibi resmen değil mi? Topun en doğru yerine en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Çok hızlı başladık maça.
İşler epey kolaylaştı.
Kante alırsın onu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Kante. Azıcık zorlasan. Şimdi Deniz Bergkamp. Nereye? Şimdi.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Adamsın be Kante. Adamsın oğlum.
Cannavaro yüz altı verdi pası. Messi kaç.
Messi çok önemli bir müdahale.
Lan, lan ama ben Saka attım gitti Mbappe attı Messi ya. Neyse bir daldı. Bergkamp. Lan oğlum ne oluyor ya?
Hemen müdahale etti.
Nereye attın?
Ayew.
Messi, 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 Bergkamp.
Bergkamp.
Bomba hadi. Lan. Allah.
Ayew.
Ayew. Evet Messi aldı. Bergkamp.
Bergkamp iyi yolladı.
Lan oğlum bomba gitmedi ya.
Çok az farkla.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Messi.
Bergkamp.
Bergkamp. Bergkamp vuruyor.
Tehlikeli bir vuruş.
Ha.
Eyvah!
Bergkamp adamsın.
Bu neydi böyle? Faes.
Mbappe. Verdi Saka.
Saka.
Saka. Lan oğlum keşke vursaydım ya.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Christiansen. Ve pasa müdahale geldi. Saka.
Verdi. Saka. Messi.
Messi ayak koydu.
Messi. Lan oğlum Messi ne yaptın ya? Beckham aldı. Bıraktı.
Two added
Şut
Mbappe.
minutes has been
geliyor.
Mbappe. İlk yarı bitmeden.
Attıkça atıyorlar.
üç sıfır. üç sıfır.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
üç sıfır.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi.
Mükemmel.
Dahiyane bir hamle.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Arkadaşlar şimdi hemen ikinci yarıya geçelim.
Bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor.
Evet arkadaşlar ikinci yarıya geçtik. Mbappe ikinci yarıyı başlatıyor.
Tabii ki atan taraftaysanız.
Kante. Belletti.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Saka Emre.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Saka senin neyse
Fenerbahçe maçı kontrol eden taraf üç sıfır.
Bergkamp aldı. Bergkamp verdi Mbappe. Mbappe. O da bıraktı.
Beckham!
Beckham kaleci.
Kaleciden mükemmel bir performans.
Keşke Mbappe'ye vursaydım. Evet. Kaleci çıktı. Verdi. Beckham. Kante. Beret.
İyi okudu.
Lan oğlum ne oluyor?
Tam da bunu bekliyordu. Belletti günümüz beklerinin mükemmel bir örneği.
Hadi Mbappe. Beckham. Messi. Lan Messi ne yapıyorsun be oğlum?
Can sıkıcı bir durum.
Allah'ım yarabbim ya.
Skip. Skor üç sıfır. Henüz bir değişim sinyali de görmedik.
Belletti aldı.
Aman kötü yakalandılar.
Adamsın lan Belletti.
Büyük şans.
Koş koş koş.
Kaleci son vuruş. Kusursuz bir gol.
Belletti.
Ve bu formayla onuncu golünü atıyor.
Belletti. dört sıfır. Süper Yıldız'a karşı dört sıfır öndeyiz arkadaşlar.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Düdük çaldı. Faul.
Allah aşkına ne var orada? İzleyelim. Lan ne var burada be?
Substitution on the field, number eighteen, Jordan Ayew.
Evet, Fenerbahçe yine.
Coming on the field is number fourteen.
Ve kaleyi deniyor. Ve top sahipsiz kaldı.
Aldım. Kante adamsın aldı.
Messi.
Messi, Messi. Atla.
Tehlikeli bir pas.
Güzel bir pas Messi'den. Bergkamp alır mı onu?
Etrafında kimse yok.
Bergkamp. Bergkamp yetişti.
Bergkamp.
Bergkamp çekti. Bergkamp.
Şut deneyecek.
Bergkamp bombayı vurdu ve inanılmaz bir gol.
Mükemmel.
Dennis Bergkamp.
Değerli, çok değerli bir gol.
İkinci golü. Gitti bir daha topu vurdu.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
beş sıfır. Süper Lig'e karşı bugün ikinci bombası.
Artık komik olmaya başladı.
Gol
Dennis
The goal for
şöleni izliyoruz resmen ama
Bergkamp.
Fenerbahce after sixty-seven minutes is number
işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Geliyor.
eight, Dennis Bergkamp.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Belletti adam.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Hadi gel.
Tehlike yaratabilir.
Atamadan oldu Saka.
Vites yükseltiyor.
Saka. Saka.
Güzel bir müthiş fırsat.
Saka. No! Nasıl girmedi?
Altıncı golü bulmak üzereydi.
Dur bir şey yok ya.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Öteki köşeye vursam oradan
Net,
Substitution on the
çok diye.
hızlı ve en önemlisi de
field, number twenty,
Yakın köşeye vurdum.
taktiklerine güvenen bir ekip.
number thirty-five.
Orada da bir şey.
Coming on the field, number nine, Vardy. Number twenty-one, Ricardo Pereira.
Sumare.
Kante indirim.
Biz bile hissettik.
Oha. <laughs> Ne oldu orada?
De Cordova Reid. Van Buyten mücadeleden galip ayrılıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. De Cordova Reid.
Ne var? Arkadaşlar cidden çok iyi.
Kısa oynamayı seçtiler.
Ve
Ani bir kontratak şansı.
şey Livakovic dikti.
Mbappe indirdi sonra indirdi adam sana. Beckham.
Son beş dakikaya girdik.
Lan nereye attın Beckham'ı? Neyse Beckham alır. Alamadı.
Christiansen güzel mücadele etti.
Kante. Beckham. Saka.
Tempo yükseltebilirler.
Mbappe yaptı. Mbappe'den Messi. Lan Mbappe nereye attın be oğlum?
Müdahale hiç gecikmedi.
There will be five minutes added time.
beş dakika uzatma ver. beş dakika uzatma tam bakalım biz.
Gücünü gösterdi.
Evet, faul yine saçma sapan bir faul.
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Ne yaptıysam artık. Evet. Çok faul ya. Kesin fauldür değil mi? Sanki adamın suratında, suratına tekme attım. Hiçbir şey yoktu. Yine ikinci kez. Neyse zaten kazandık. Ama olsun yine maç top N'Golo Kante ve doksan beş oldu.
Skip. Güçlü ve kar...
Girdik ve maç bitiyor.
Maç sona eriyor.
beş sıfır kazanıyoruz.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Evet arkadaşlar, istatistiklere bakalım.
Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.
üç şut çekmişler. on üç şut ya. İki tane önce çekmişler diye düşünüyorum.
Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly
Bu durum sonuca da yansıdı tabii.
Bakalım.
forbidden.
Bergkamp maçın adamı ödülünü alıyor.
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Bu kimse için sürpriz olmadı tabii.
Deniz Berkan.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk.
Kante bu kadar oynaması imkansız. Kante ilk beşe girer.
Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Ben ilk Kante'yi beğendim. Kante iyiydi.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi.
Kante. Daha fazlası için abone
Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler.
olmayı.
Hoşça kalın.